Programımızın yeni bölümünden herkese merhabalar. Antalyaspor maçının ardından sizlerleyiz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. iki sıfır kazandık. Ee, birçok rezil hakem performansı var. Ee, hakem performansına e, büyük bir yer ayıracağız. Onun dışında oyuncuları da konuşmaya başlayacağız. Ben istiyorsan biraz maçla ilgili konuşayım. Onun öncesinde bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulunmayı unutmayın. Ee, şöyle yani ilk on dakikada aslında iki sıfır bitebilecek bir maçtı. Ee, Szymanski'nin pozisyonu, evet Szymanski o golü atmalıydı. Evet dokunsa ağlarda ama öncesinde bence bakmak gerekiyor. Orada kaleciden seken bir top var. Ee, ve kaleciden seken bu top da rakibin eline çarpıyor gibi gözüküyor. O eline çarpan top ya da e, beIN Sports'a inanarak söyleyelim, e, çarpan top diyelim. E, çizgiyi geçiyor gibi gözüküyordu ilk e, baktığımız anda. Fakat bizim federasyonumuz, bizim Türk büyük Türk futbol e, camiası yani çizgi teknolojisine para vermek istemediği için bu takım haklar yenebiliyor. E, ben net bir şey söylemiyorum. Yani o golün olup olmadığını birçok kişi değildi diyor. Ama ben o kadar da emin değilim açıkçası. Ama şundan eminim ki e, o pozisyon başka bir takımın lehine olsaydı beIN Sports altmış kere gösterirdi. E, ona da eminim. E, bunu öncelikle söylemek istiyorum. Yani neden el değilse de bunu net bir açıdan vermiyorsun? Bu kadar teknolojiye sahipsin. Biliyorsun yayın ihalesi yapılırken e, Saran'ın da vaatleri arasındaydı bu iyileştirmeyi yapmak. Ama tabii ki e, Türkiye'de işler başka türlü ilerliyor. Neyse, maç sonunda da Şekip Mosturoğlu bir açıklama yaptı biliyorsun, e, Divan Başkanı. Sürekli Fenerbahçe'ye özel bu hakların yenmesiyle ilgili e, serzenişlerini dile getirdi. Ardından bu pozisyondan sonra da yedinci dakikada Dzeko'nun penaltısı diyorum. Pozisyonu bile demiyorum. Doğrudan penaltı. Hakemin gözü önünde olmuş bir pozisyon. Cihan Aydın'ın artık e, yani aralarında kaç metre vardı pozisyonda bilmiyorum ama çok yakındı. Kimse yoktu önünde. Ama Fenerbahçe maçlarında birçok hakemi olduğu gibi e, bu hakemin de gözüne herhalde perde indi. Pozisyonu görmedi. Hadi görmedi. VAR'a gidiyor. Yani VAR'dan bu kadar çabuk nasıl dönüyor abi? Yani uyarmıyorlar mı? Dikkatli bakmıyorlar mı? Yoksa kasten mi yapıyorlar? Ben bütün ihtimalleri, özellikle son ihtimalin üzerinde çok şüpheli bir şekilde e, duruyorum. Çünkü net bir pozisyon. Yani bence net bir şekilde e, onun penaltı olması gerektiğini herkes söylüyor. Hakem hocaları dahil. Orada bir şüpheye yer yok. E, bunu söyleyebilirim. Bir de hemen başlatıyorsun oyunu yani incelemeden. O da ayrı bir
Aynen. Şimdi,
eksi. Özel olarak dikkatini çeken bir pozisyon var mı? Bizim takım oyunumuz nasıldı? Çünkü çok da beğenilmiyoruz şu anda e, oynadığımız oyunla. E, neler söylemek istersin sen?
şimdi ben ilk önce Cihan'dan başlayayım.
Bunun e, gözüne inmiş perdeyi bir şekilde açabilirler. O da lambaları açsınlar düğmeye basıp. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum biliyorsun. Çünkü sinirleniyorum konuşunca. Yani böyle çapulcu adamları getirirseniz bu kurumun içine bu kadar çok çapulcu sokarsanız olacağı budur. Merkez Hakem Kurulu'nun içinde de bu çapulcular var. Vallahi billahi bıktım artık. Usandım, böyle midem bulanıyor. Neredeyse kusacağım artık ya. Ya televizyon programları izlemiyorum. Televizyon izleyemiyorum. Spor hiç izleyemiyorum artık. Yani bu memlekette, bu ülkede bıktım artık her şeyden. Burama kadar geldim.
Evet.
Yani demem o ki Türk futbolundan bir cacık olmaz. Bunu söyleyeyim. Ee, Mourinho olayına da gireceğim. Yani biliyorsun bir olay yaşandı. Ee,
Evet, e, onu da hemen bahsedeyim ben kısaca. Dzeko'nun pozisyonunda e, hiç yani bu ülkede biliyorsun abi şimdi oyuncunun kalçası büyütülerek offside çizgi çekildi. Yani çok da bir şey konuşmaya gerek yok bu ülkeyle ilgili.
evet.
Yani inandırıcılığı konusunda ciddi şüphelerimiz var. E, V A R operatörünün çizgiyi çekme konusunda ve bizim gördüğümüz kadarıyla da offside yok. Ben inanmıyorum yani şahsen offside olduğuna. E bir de bakıyorsun on beş saniyede açıklıyorsun abi. Galatasaray maçında, Kasımpaşa maçında altı yedi dakika Kasımpaşa'nın pozisyonunu inceliyorsun. Bütün gol vermemek için yetmiş takla atıyorsun.
Ya senelerdir bizi şampiyon olmamıza izin vermemelerinin sebebi işte bunlardır. Bu saydıklarımızdır.
Bir standart yok.
Fenerbahçe.
Yani bir standart yok.
İşte senelerdir biz bu yüzden şampiyon olamıyoruz. Yok diyorlar hoca kötü, yok. Ya vallahi kusura bakmasınlar, bizim taraftarlar asıl bizim taraftarların gözüne perdeymiş. O kadar körler ki, tamam mı? O kadar körler ki aptalca hareket ediyorlar. Tamam mı? Yani biraz bir bakın yani sağınıza solunuza bir analiz yapın, bir değerlendirme yapın. Yani neden biz şampiyon olamıyoruz? İşte bu yüzden. İşte bu yüzden
Szymanski'nin pozisyonunu aynen Szymanski'ye kızıyoruz. Yani tabii ki sinirlenmekte haklıyız. Ama öncesindeki pozisyona dair herhangi bir şey söylemeden direkt Szymanski eleştirisi yapılırsa, yani o pozisyonla ilgili söylüyorum. Maçın genelinde de iyi değildi Szymanski. Tabii ki orada eleştirilebilir ama onun öncesinde bu e, daha önceki pozisyonla ilgili bir eleştiride bulunmadan buna yapınca bu da bence biraz haksızlık oluyor.
ya sistem bizim üzerimize artık kurulmuş. Bizim üzerimizden oynanıyor bütün oyunlar.
Tabii Fenerbahçe'nin lehine olabilecek en ufak bir e, hakkı olan, yani hakkı olmayan bir şey zaten istemiyor.
Bütün
Hakkı olan lehine olacak şeyi bile kırk kere didik didik edip e, bir eksi var mı diye onu araştırıyorlar.
Yani öyle yani şimdi affedersin demeyeceğim artık yani yedikleri bokun farkındalar ama yedikleri boku kabullenmiyorlar hala. Nereden cesaret alıyorlarsa artık daha ben bilmiyorum yani. Gerçekten.
Evet.
Abi maçla ilgili biraz maçın içine oyunculara biraz değinelim istiyorsan. Bu sezonun genelinde benim iyi olan oyuncular bu maçta da bence iyiydi. Bu üç isim kim olabilir? Direkt aklıma üç isim geliyor. Livakovic, Amrabat. Amrabat çok kısa bir süredir gerçi takımda ve bence Oosterwolde. Hani stoper bölgesinde oynaması gerektiğini net bir şekilde biz daha önce de söylüyorduk. Oosterwolde'den başlayayım. Ee, bek pozisyonunda da sanırım artık biraz Kostic'le e, orayı hoca düşünüyor. Çünkü e, yaptığı ortada da kendi kalesine gol atmasına rağmen o, o pozisyonda Nesyri de gole çok yaklaşmıştı. E, iki sıfır olan golde. E, defans hattı ile ilgili başlarsak Djiku'yu ben çok iyi görmüyorum bu sene. Geçtiğimiz sezonun e, aksine. Onda biraz eksi bir durum var. E, hoca da onu kenara çekiyor. Becao'yu da daha sonra oyuna alıyor. Başta neden oyuna almıyor onu bilmiyorum. Becao bence e, bu takımın vazgeçilmezi olmalı. Bunu da daha önce söylemiştik. Şimdi Çağlar da sakatlandı. Çağlar'ın sakatlanması üzerine sen Becao Djiku ikilisini mi bekliyorsun yoksa Becao Oosterwolde e, ikilisini mi tercih edersin diye buradan bir giriş yapalım.
Öncelikle Becao Djiku'yu bekliyorum. Eğer e, bunlardan biri olmazsa orayı Oosterwolde'ye çekecek.
Yani sağ bekte Mert Müldür'le hoca zaten sürekli olarak Mert Müldür düşünüyor.
Aha.
Osayi'nin de bir sakatlığı vardı. Yani oraya Osayi Mert diye götürecek ki ben her zaman Mert'i çok hani yüzde yüz tutmuyorum. Osayi'yi öncelikli olarak tercih ederim. Sol bekte de bu Kostic'in son Antalya maçı performansından sonra bence Kostic de orada devam edecek. Kostic de şöyle bir bek, yani yüzde kırka yüzde altmış diyebileceğimiz Caner Erkin gibi daha ofansif ağırlıklı, ortaları gerçekten net pas gibi. E, o anlamda bence önemli. Kostic'in oynadığı zaman da muhtemelen önde de Nesyri'yi göreceğiz. Çünkü kafa toplarında çok etkili. E, böyle bir düzen bence e, tasarlayacak hoca.
E zaten öyle olması lazım. Çünkü Oosterwolde'nin e, orta açma sıkıntısı var abi. Yani açamıyor düzgün orta. Kaliteli ortalar açamıyor. Birkaç maçtır gördük yani. Ben bizzat
Evet, ileri, ileri doğru iyi. Yani fizik performansı iyi ama e, topla olan durumlarda bazen hani atağın sonunda e, sonunu getiremeyebiliyor.
yani e, deyim yerindeyse e, bek oyuncularının, santrforların kafasına nokta asistler yapması lazım. Nokta paslar atması lazım. E bunu da yapabilecek Kostic'tir abi.
Kesinlikle. E, orada Kostic oynaması lazım. E, şu eleştiriler de var. Saint-Maximin e, Kostic'in önünde oynayan. Orayı eğer Oosterwolde Maximin şeklinde gördüğümüz zaman şöyle bir problem oluyor. Yani Maximin topu aldığı zaman takımın e, biraz hızı değişiyor. Şöyle, ileride ise Maximin topu alıp götürdüğü için takım geri dönüşlerde çok büyük problem yaşıyor. Bir anda dönmek zorunda kalıyor top kayıplarında. Yani oradaki takım oyunu düzeninde Maximin'in de biraz bence e, bir balans ayarının yapılması lazım. Yani daha bunu e, hoca söyleyerek, telkin ederek bunu yapabilir mi bilmiyorum. Çünkü oyuncunun e, Doğal olan yazılımında bu var. Ama ona uygun bir oyun stilinin bulunması lazım. Şimdi on yedi günlük bir ara da var önümüzde. Biliyorsun bu hafta bay geçeceğiz Twente maçından sonra. Ondan sonra milli ara var. on yedi günlük bir ara var. Burada hocaya bence gerçekten büyük iş düşüyor. Takımın artık e, seri galibiyetler, yani herhangi bir şekilde soruna mahal vermeden seri galibiyetlerle taraftarın da biraz içini rahatlatarak bir düzen oluşturması lazım. O yüzden e, bir an önce bir an önce bence bu Maximin tarafından da başlayabilir buna. Çünkü takımın içinde eksik gözüken kısım sanki e, orada bence Maximin tarafı gibi. Yani sol kanatta geri kısmı biraz hallettik. Ön tarafta biraz Maximin'le ilgili problem var gibi geliyor bana.
Hoca zaten e, Maximin'e ayarı verdi. Maçtan sonra basın toplantısında.
Ben o, onu soracaktım tekrardan. Topla ayağında fazla oynayan oyuncular eleştirisi yaptı. Sence orada Maximin'e mi yoksa İsmail'e mi bir göndermede bulundu? Çünkü İsmail diyenler de oldu. İsmail de topu ayağından hızlı çıkaramamasıyla e, biliniyor biliyorsun ki. Hani orada sence doğrudan kimi eleştirdi?
Bence ikisini de eleştirdi. İkisine de bir gönderme yaptı.
Evet, Kostic.
Ben böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yani oyunu basit oynamalı, oyunu basit oynamaları gerektiğini söylüyor. E, günümüz futbolunda e, enerjimizin yüzde yüzünü kullanmamamız lazım. Bu benim görüşüm. Bilmiyorum sen katılır mısın?
Doğru.
Çünkü maçın sonlarına, son on beş yirmi dakikasına doğru e, enerjiye ihtiyacımız var abi. Yani çok fazla çok fazla koşmanın gereği yok abi ya.
Evet.
Çok topu topu koştur ya, topu gezdir. Kendin fazla efor harcayacağına. Hoca bunu böyle düşünüyor.
Bu sezon evet, bu sezon geçtiğimiz sezonlardan farklı olarak maça çok hızlı da başlamıyoruz. Ee, özellikle gücümüzü bence orada hoca biraz daha e, idareli kullanmaya çalışıyor. E, dolayısıyla hızlı başlamıyoruz. E, bu da takımın performansı açısından biraz ikinci yarıda e, vitese vitesi atma şeklinde görülebiliyor. Ama Maximin'le konusunda yapılı, yapılabilecek eleştirilerden biri de bence hocaya. E, yani eğer bu eleştiriyi Maximin'e yaptıysa çok, topu çok ayağında tutma eleştirisini kendisi bu oyuncuyu tercih etti. Özellikle istedi. E, bu özelliklerinden haberdar değil miydi şeklinde eleştiriler de oluyor. O, dolayısıyla ben orada sanki biraz daha İsmail'e yönelik e, bunu söylediğini düşünüyorum. Topu ayağında fazla tutmaya ki İsmail de bu maçta e, Amrabat'ın yanında sekiz numara pozisyonunda yer aldı ki bence e, İsmail orada iyi bir performans, yani beklediğimiz performansı sergileyemiyor. E, Amrabat'ın da gelmesi artık onu olumsuz mu etkiledi? E, hal ve hareketlerinde de biraz sanki e, sitem gördüm İsmail'de ama bunu yapmaya bence kesinlikle hakkı yok. Gayet iyi bir oyuncu. Onun da Amrabat'la bu yarışa girmesi lazım. Şu anda Amrabat takımın bence en iyi oyuncusu. E, aktif olarak oynayan ama İsmail de ondan çok aşağıda kalır bir oyuncu değil. Ondan öğrenmesi gereken çok şey var.
Öğrenmezse e, yedek kalır abi. Bu kadar basit. Zaten hoca uyarmış. Demiş ki bir an önce kendinize gelmezseniz e, yedek kalacak oyuncular arasında isimlerinizi görebilirsiniz gibilerinden açıklama yapmış. Derhal toparlamaları lazım abi.
İlk golü Tadic attı.
Hoca uyarı vermiş.
İlk golü Tadic attı. Ee, Tadic de yani genelde her halükarda pas veren bir oyuncu olarak bildik. Bu sezon bu maçta daha doğrusu e, gol vuruşunu yaptı soğukkanlı bir şekilde. E, golü de attı, demek ki vurduğu zaman golü yapabilen bir oyuncu. Ona da e, bunu tekrardan hatırlatmış olalım.
Aynen. Ee, hocanın da şimdi hocaya gelelim. Hoca çok güzel yaptı abi. Bilgisayarı alıp yayıncı kuruluşun görüntüsünün önüne koyması çok iyi oldu abi.
Evet.
Herkes eleştirir, bu bir saygısızlıktır. Saygısızlığı da bunlar görmemişler. Fenerbahçe'ye yapılan saygısızlıkları ben sayarsam ooo onlar daha bitmez.
E, rakip, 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 rakip camianın hocası bu daha bu hakem burada maç e, yönetemez diye tehdit ettiğinde bu saygılılık mı oluyor? Onlara göre saygılılık herhalde bu.
Ya malum ya malum camiayı boş ver.
Saygılı olma.
Yapmış olduğu yani pislikleri görüyoruz abi.
Ben Mourinho, Mourinho'nun bu hareketini kesinlikle e, zaten şahsına münhasır bir hareket.
Ya
Bunları yapması için de bence <laughs> biraz Ali Koç'un onda karar kıldığını düşünüyorum. Yani bu üzerindeki e, liderlik baskısını onunla beraber attı. Bundan daha üstünde atabilecek bir hoca yok zaten. E, bu Mourinho'dan beklediğimiz hareketler ve bence yapması gereken hareketler. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı oluşturulan algıya İsmail Kartal pasifliğine cevap verilemiyor.
evet. Ben sana bir şey daha söyleyeyim. Mourinho'nun bu yapmış olduğu hareket çok iyi abi. Çünkü malum camianın anladığı dilden malum camiaya muamele yapmak lazım abi. Kesinlikle. Artık yani bunu yapmamız lazım. Çünkü bunlar laftan anlamıyorlar abi. Tamam mı? Bunlara hak ettiği dilden cevap.
Sarı kart da gördü. Sarı kart da gördü.
E sarı kart da gördü. O zaman niye Okan Buruk'a sarı kart göstermediniz?
Ama bu, bu hareketiyle beraber bak bu hareketiyle beraber bu dünya basınına da sizi rezil ederim ve edeceğim e, mesajını vermiş oldu. Çok da iyi yaptı.
Ya bu geri zekalılar anlamıyor ki rezil olmaktan. Boğazlarına kadar boka batmışlar. Hala hiçbir şey umurlarında değil bunlar. Yani diyorlar ki
Evet, bir, bir, birinin sarsması gerekiyor.
yani diyorlar ki benim burnuma kadar, boğazıma kadar ben boka batayım. Hiç kimse hiçbir şey görmesin. Kulaklarını tıkasın, gözlerini yumsun. Tamam mı? Ben e, kendi işimi yürüteyim. Kendi gemimi yürüteyim.
Biz çalarız, biz söyleriz.
He, biz yaparız, biz söyleriz, biz yaptırırız modundalar. Ahlaksız herifler. Öyle dünya.
Ama bu sefer baltayı taşa vurdular. Ee, Karşılarına e, kendilerinden çok daha büyük bir akıl ustası, Mind Games ustası geldi.
Aynen öyle. Ee, sadece bir kişi eksik burada puzzle'ın parçalarından biri olarak, o da Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım sahaya inecektir. Ve kesinlikle inecek. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben öyle düşünüyorum yani. Yani bir seçim olacak abi. Bilmiyorum. Bir sene sonra mı, iki sene sonra mı ama olacak.
Ali Koç'a, Ali Koç'a, Ali Koç'a istifa yürüyüşü de düzenlendi biliyorsun. O da e, geçtiğimiz hafta.
İyi oldu, iyi. Bence iyi oldu. Hiç kimse dokunulmaz değildir. Fenerbahçe'den kimse büyük değildir. Herkes kendine gelsin artık abi. Yani bu işi yapamıyorsanız yapacak birilerine bırakın, o gelsin.
Bence de, bence de bu, bu işi yapanlara, bu eylemi yapanlara da hain damgası vurmak e, kimsenin haddi değil. Kimisi destekleyebilir. Destekleyene de saygımız var. Ama e, protesto yoluyla saygı çerçevesinde e, demokratik hakkı olan protestoyu da herkes bu şekilde yapabilir. Kimsenin de onlara bir şey söyleme hakkı yok.
Aynen. Bu düzen değişecektir. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Bu böyle bilinmelidir abi. Tamam mı? Artık yeter. Birilerinin artık e, kesinlikle taşın altına elini sokması lazım. Çünkü Türk futbolu uçuruma gidiyor abi. Yuvarlanıyor artık.
Abi tekrardan saha içine dönelim. Fred ilk yarıda e, biliyorsun forma giymedi. Hocanın bu tercihi de aslında sosyal medyada kadroların ilk açıklandığı dakikada bayağı eleştiri konusu olmuştu. İkinci yarıda girdi ve oyun değişti. E, iki sıfırlık galibiyet, iki golümüzü de ikinci yarıda bulduk. E, Fred'in bu takım için öneminden herhalde her maçta bahsediyoruz ki yüzde yüzünü ortaya koyduğu bir maç yine değildi bu maç. Ama ortadaki hareketliliği, daha top gelmeden topun nereye gideceğini hesap etmesi ve bunu başarabilmesi sebebiyle bence takımdaki anahtar isimlerden başında da Fred geliyor.
Sana katılıyorum aynen. E, Amrabat da bu özelliklere sahip. E, eğer bu iki oyuncuya ayak uydurabilecek e, iki tane ya da üç tane daha oyuncu olursa ilk on birin içinde e, biz kesinlikle bu sene şampiyon olabiliriz abi. Ama e, şunu şöyle söyleyeyim. Biz şampiyon olmasına oluruz ama bu bize yapılan operasyonları, bu dışarıda dışarıdan müdahaleleri engellememiz lazım abi. İçeriği her türlü hallederiz biz. Ama dışarıyı temizlemedikten sonra e, bunun bir anlamı olmaz abi.
Yani federasyonun da kendi vaat ettiği vaatleri bir an önce e, uygulamaya geçirmesi ve sorumlular hakkında yaptırımda bulunması gerekiyor bence. Yani bu maçlarda bu kadar V A R problemlerinin olmaması gerektiğinde e, başkan söylemişti. Yani sahadaki hatayı kabul edebilirim belki ama e, V A R'daki hatayı kabul etmiyorum. Ki maçları artık V A R yönetiyor diyebiliriz yani.
E tabii canım. Şimdi başkan demişti ya, yeni federasyon başkanı Hacı Osmanoğlu. Ne demiş?
Evet.
Ne demişti başkan Hacı Osmanoğlu? Demişti ki biz geldiğimizde liyakat getireceğiz, temizlik yapacağız ve e, hesap soracağız. Bir hakem maçta hata yaptıktan sonra gelip bana açıklama yapacak bizzat. E, bilmiyorum yani e, Antalya maçından sonra e, bizzat başkan e, hakemden açıklama aldı mı? Almadı mı? Hakem, hakem açıklama yaptı mı başkanı, yapmadı mı? Yani e, bu işin bir tarafı, bir tarafı da yani gerçekten artık e, Hacı Osmanoğlu bir şey yapması lazım abi. Yoksa inandırıcılığı kalmayacak abi. Diğer yönetimler gibi bu yönetim de gider abi. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi hakem camiası hangi başkan gelirse gelsin benim her zaman e, şüpheyle baktığım bir camia Türkiye'de. E, her şey olabiliyor. E, aslında yani birçok anlamda da şampiyonluğu tayin etmede onların doğrudan dahli oluyor. Bunu da net bir şekilde biliyoruz. O yüzden adil ve adaletli bir düzen istiyoruz. Böyle bir düzen oluşmuşsa zaten e, ortaya çıkan oyun bu bir spor.
Evet.
Rakiplerin birbirleri olan mücadelesi sonucunda şampiyon da belirlenecek, küme düşen de belirlenecek. E, o yüzden bir de böyle söyleyeyim.
Ben bir şey daha söyleyeyim.
Buyur.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer Türk futbolunun temizlenmesini istiyorlarsa işe Galatasaray'dan başlasınlar abi. Hacı Osmanoğlu ve Federasyonu, Türk Futbol Federasyonu işe buradan başlasın abi. Çünkü eğer buradan işi başlatırsanız diğer taraflar artık yani ayağa kalkacak. Korkudan artık kaçacaklar abi. Delik arayacaklar kaçmaya. Çünkü asıl operasyonun başlayacağı yer benim az önce sana demiş olduğum yer abi. Tam göbeğinden, işin göbeğinden, merkezinden başlayacaksın. Bir Galatasaray'dan bir başlasınlar. Kara para, ondan sonra hayali sponsorlar, yok şunlar, yok bunlar, yok Eyüp sporlar, yok bilmem ne sporlar. Tamam mı? Bunlardan bir başlasınlar. Yani usulsüzlükler var abi. Oyuncuyu kiralık veriyorlar. Orada usulsüzlük yapıyorlar. Bunlardan başlayacak Hacı Osmanoğlu Federasyonu. Ondan sonra bunlardan başlarsan arkası çorap söküğü gibi gelir abi. O zaman da ben bu yönetime, bu Futbol Federasyonu yönetimine, Hacı Osmanoğlu yönetimine inanmış olurum abi. Gerçekten inanmış olurum ve tarihe geçerler biliyor musun? Yani temizlik anlamında.
Çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların için.
Ben teşekkür ediyorum. Yani bakıp göreceğiz abi. Benim yeni umudum yok ama bilmiyorum. Belki devran döner.
İnşallah e, bu hafta bu Twente maçından sonra da yine bir yayın yaparız. Ondan sonra e, bir on yedi günlük bir ara var. Daha sonrasında Samsunspor maçıyla tekrardan lige dönülecek. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulunmayı unutmayın diyoruz. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.